Vatandaşlarımızı şu endişelerinden kurtaralım ve buralarda onları en güzel şekilde yemesi, içmesi, yatması, kalkması her şeyiyle burada onlara da o imkanı sağlamış olduk ve şu anda bu süreci de devam ettiriyoruz. İşte bunun için çalışıyor, bunun için mücadele ediyoruz. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim ülkemizi her türlü kazadan, beladan, afetten muhafaza etsin. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve biz size inanıyoruz. Siz de Cumhur İttifakı'na inanın. Sizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadık, yalnız bırakmayacağız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.